Gencom hoş geldin. Ben Kutlu Hoca. Türkçe vitamininin bugünkü netiyle karşındayım. Bugünün sorunu neymiş sevgili arkadaşım? Küçük harflerle yapılan kısaltma konusu. Şimdi sevgili arkadaşım, burada bilmen gereken ilk şey, ölçü birimlerinde ben nokta koymuyorum. Onun dışındaki kısaltmalarda nokta kullanabilirim. Hadi örneğe bakalım istersen. Bu milimetre, santimetre, metre, gram ya da kilogram gibi ölçü birimlerinde ne yok farkındaysan? Noktalama işareti veya nokta yok. Ama bunun dışında İngilizce, Türkçe gibi kısaltmalarda, doktor, albay mesela derken kısaltmalarda, mevsim kısaltmasında ve benzeri derken gibi durumlarda da ben nokta kullanabiliyorum. Ama ÖSYM sorarsa sana buradan sorar ve sen de artık şunu biliyorsun ki kısaltmalarda ölçü birimleri varsa nokta kullanılmaz. Diğerlerinde kullanılır. O halde dikkat ettiysek küçük harfler konusundaki noktalamayı da cebimize koyduk. Hocam dolu dizgin devam ediyoruz. Hemen bir sonraki videoda yeni konunu, yeni vitaminini almadan devam etme. Hadi bakalım, hoşça kal.